Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, korku oyunu oynayacağız ama çok reklam gelirse oynamayız yani. Roblox'a geçeriz. Çünkü o zaman nasıl oynayacağız ki? Şu anda ben oynamıyorum çünkü oynadım. Şimdi görüntülü e, şey ekranımla, yüzümle. on dokuz dakikadır çekiyorum bu videoyu ya. Kayıt olmazsa var ya deliririm. Al işte şimdi de reklam. Ben şuradan izliyorum. Kamera tam şura, şurada, şuramda. Yani buraya bakacağım, şu kameraya bazen bakarım. Bize kamerayı bize biraz uzakla. Uzakla. Ben ne diyorum ya? Kamera şurada. Kamera tam şurada dursun.
Oh, hello. Don't you want to try my delicious ice cream?
Suyu dondurdu, inanamıyorum ya. Bir de kamera direkt şurada dursun. Tamam. Eskiden hep oynardım bu ice cream'i.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones.
Ara sıra kameraya da kamera biraz uzakta dursun.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Neden? Çünkü böyle olursa kötü olur.
<laughs>
İyi mi? E siz güzel görüyorsunuz değil mi? Ses de güzel geliyor. Kötü geliyorsa yani ee, kan Lan! Ya ben ne yaptım? Deprem oldu sanki. Şaka şaka. Kend <laughs> kendim yaptım. Ama İstanbul'da deprem olmuş, geçmiş olsun.
Arkadaşlar kanalıma gidin ve bir tane short videosu var. İlk short videosu. <clears throat> Eğer like atarsanız o zaman bir oyunu sileceğim ya da bilmiyorum. Tabi like atarsanız. Mesela iki like'da bir tane video sileceğim. Yani oyun oyun sileceğim. Yani ben olsam like atardım ve <laughs> onun silmesini beklerdim. Evet. Arkadaşlar durun bir dakika, kapı kapı çaldı, tamam mı? Ben geleceğim. Kapı çaldı.
Pippi Poppa. Pippo Peppe.
Geldim. Birileri çalmış işte, kaçmış sonra. Çalıp kaçmıştı. Var ya, onları kovaladım. Şaka şaka. Şaka şaka, kapı çalmadı da. Ses duydum, bakayım dedim.
Teyzem gitti de. Yani gitmiş egal einfach. Yani Almanca. Alman Almanca konuştuğum için özür dilerim. Çoğu kişi Almanca bilmiyor yani. Türk bakıyorsa bilmiyordur. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. Sorry. Durun bir dakika.
Bombombini Gusini.
Geldim geri. Ya kamera. Acaba kamerayı büyütsem mi? Yani yeni kamera mı alsam? Gerek yok. İyi çekiyor ama. Şu taraftan iyi çekiyor. Ben de şuradan istiyorum. <laughs> Ya. Arkadaşlar yoruma yazın ne videosu çekeyim diye. Beş gün düşünmem gerekiyor. Ay. Tamam.
Bir dahakine V R e, oyunu gelir. V R oyunu güzel. Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Yorum da atın. Evet, güzel bir fikir. Like ve abone olmayı unutmayın. Yorum da yazın. elli abone olduk. Sizlerden çok teşekkür ederim.
Ballerina Cappuccina.
Ballerina Cappuccina. Hatta elli altı abone e, ne abone olduk. Yani abone var artık. elli shorts'um falan olanca sanırım canlı yayın çekebilirim. Olmazsa o zaman biraz daha böyle shorts video falan atalım bayağı bir. O zaman canlı yayın gelecek. Evet, canlı yayını canlı yayın gerçek çok az kaldı. Bekliyorum. Aa, bir dahakine Squid Game oyunları oynarız. Aklıma gelmemişti. Yüzümü gösterdim artık sonuçta. Alo. Devam oynayacak. Al. Geldim. Oh oh oh. Ya ben ne yapıyorum ya? dokuz yaşıma girmişim var ya. Ay. Bir dahakine
Boneca Ambalabu.
bir dahakine oyun oda odamda çekeceğim lan ben bu videoyu. Oyun odamda çekeceğim. Hiç rahat değilim.
Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Ben hemen göstereyim. Hı, kamera burada. Galatasaraylı. Şampiyon Galatasaray.
Trallallero trallallà.
Tralaredo trala.
Bombardiro crocodilo.
Bombardino cro.
Scimpanzini bananini. Wa wa wa. Brr brr patapim.
Bır bır pata.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Badün din dun dun. <laughs> Bu nasıl bir isim ya? Bu din din dun dun. Bu din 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 dun. Öyle bir şey mi?
Liri li lari la.
Rili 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 li. Li li la la. Ben ne diyorum ya? Bır bır pata. Eğer boss'a tek atarsam like atmayın. Eğer ikinci denemede boss'u öldürürsem like ve abone olun. Ve yorum yazın. İkinci denemede öldürürsem. Bir, iki, iki. Like ve abone olmayı unutmayın. Yorumda yazın. Kuşa dönüşeceğiz. Kuşun <laughs> kocamancık ayağı.
Pippi Poppa. Pippo Peppe.
Pipi poppe. Pipi. Pipi poppe. Poppa pipi. Oha. Bak şimdi tek de attım ama. Ama ikinci denemede başardım yani. Pipi poppe. Pipi popo.
Bombombini Gusini.
Bombombini Gusini. Şu şu neydi lan ismi? Yo. Şunun şu kuşun abisi var ya. Bombardini Krokodil. Evet. Bu onun kardeşi işte.
Ballerina Cappuccina.
Ballerina Cappuccina.
Boneca Ambalabu.
Boneca Ambalambo bayağı. <laughs> Çok saçma isimler var. Ama şimdi uzun sürecek işte.
on beş seviyede öbür haritaya geçiyor. Yani
Cravelino Cecci.
ya. Ben bunları sevmiyorum çünkü isimleri çok kötü bir. Ee, yani bu bunların hepsinin isimleri bir küfür. Yani sevmiyorum o yüzden bunları ben. Nefret ediyorum. Aslında videosunu çekmem ama ünlü. Hem oyun ama güzel ki. Hem videosu da gelir, gelir yani güzel bir Roblox adam. Yeniden hatırlıyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Yorum da yazın. Yeniden hatırlıyorum. Paylaşmayı, yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı, ses kaydı almayı unutmayın. Tabii shorts'ta, videoda.
La vacca Saturno Saturnita.
La vaca Saturni Puturdi Pun Pudik Pud, Pudik. İ, iki dakika son, hatta direkt bir dakika sonra videoyu kapatacağım. Daha değil bir dakika, bir dakika. Birazdan kapatırım ya. İki dakika, bir dakika falan. Bunu başarabilen yorumlara yazsın, adamdır var ya. Ben bu kadar başarabiliyorum.
Oh. Durun bir dakika. Tamam. on üç seviyeyim. on üç seviyeyiz. E bunu öldüremem. Bu, bunu öldürmek ki bir ay sürer. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Şimdi kapatıyorum artık. Bay bay.